Evet değerli izleyiciler, V T R'mizde de gördüğünüz gibi Şanlıurfa'da faaliyet yürüten Yardım Eli Derneği gerçekten burada güzel işler yapıyor. Rabbim ecirlerini ziyadesiyle versin diyoruz. Devamını diliyoruz. Ama devamı için tabii ki şu anda ekranlarınızın altında görmüş olduğunuz iletişim hatlarından sizler de ulaşarak, özellikle varlıklı zengin aile, aileler de ulaşarak onlara destek vererek, maddi anlamda destek vererek bu yardımların devamına katkıda bulunurlar diye düşünüyoruz. Bize de dua etmek kalıyor. İnşallah Rabbim devamını getirsin. Tekrardan Seyfettin abime dönmek istiyorum. Seyfettin Gündüz abim, kendisi yarder Yardım Komisyonu Genel Başkanı. E, abicim biraz da derneğin amacı nedir? Gerçi e, abim biraz üstünde durdu, İbrahim Halil abim. Nedir amacınız, nedir? Kuruluşundan bu yana e, tepkiler nelerdir? Olumlu, olumsuz tepkiler. Yani bu süreç içerisinde nelerle karşılaştığınız ve bununla birlikte dedik Yardım Komisyonu Başkanı olmanız hasebiyle geziyorsunuz. Güzel anekdotlar var, değişik manzaralar var. Onları bugün hem gördük. E, siz Biz bir günde bu kadar manzarayla karşılaştıysak kim bilir sizler e, bu kadar zamanda, e, bu kadar e, süre zarfında nelerle karşılaşmışsınız? Onları izleyicilerimizle paylaşırsanız seviniriz. Buyurun abi.
Şimdi biz yardım çalışmalarına başladığımız dönemlerde e, hani biz dedik ki birkaç aile var. İşte biz iki tane zengin ayarlarız. Biz bu işi kesirmeden bitiririz. Yani biz tabi caizse bir bardak su içeceğimizi tahmin etmiştik ama işin içerisine girdiğimiz vakit aslında bir deniz ile karşılaştığımızı biz gördük. Ve bu bizim işimizin ne kadar büyük olduğunu biz burada gördük. Şimdi biz öyle bir çalışma içerisine girdik ki e, ekip arkadaşlarla beraber artık ailemize fazla zaman ayırmaz bir hale geldik. Ee, sağ olsunlar bu kez aileden tepkiler aldık. Niçin eve geç geliyorsunuz veyahut da bize zaman ayırmıyorsunuz gibisinden. Bir gün e, biz affedersiniz hanımı da aldık. Dedik arkadaş gel ne yaptığımızı bir gör. Ve yardım etmiş ailelere götürdük. Bakın biz bu işi yapıyoruz gibisinden. Ve dedikleri kelime şudur. Aslında biz çalışmıyoruz. Bizim gecemizi gündüzümüze katıp sürekli çalışmamız gerekir. Bugün biz sıcak evimizdeyiz. Biliyoruz ki bu yemeği yiyeceğiz. Biliyoruz ki evimizde şu var veya da bu yok. Onun taksimatını yapabiliyoruz. Peki ya bu aileler? Yani belki günlerce aynı kahvaltıyı paylaşıyorlar. Belki günlerce aynı kuru ekmeği paylaşıyorlar kendi çocuklarına. Ya peki biz ne yapıyoruz? Her gün hangi yemeği yiyeceğiz? Kaç çeşit yemek yiyeceğiz? Hangi misafirle geleceğiz? Vesaire vesaire. Dünyalık maişetle biz uğraşıyoruz. E tabi bizim bugün Aile olarak en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, yani İslami cami olarak ben bunu tefekkür etmekteyim. Halkın ihtiyaçlarını biz kendi gözlerimizle görüp ailemize paylaşmıyoruz. Dolayısıyla onlardan bir destek almıyoruz. Sadece kendimiz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Biz bu eksiği gördükten sonra Halil Bey ile beraber toplanıp kadın komisyonları kurulları oluşturmayı karar aldık. Ve onları da bu işin içerisine biraz soktuk açıkçası. Ve biz buna daha güzel verimli gördük. Sağ olsunlar bazen internette düşen bizim bazı yardım çalışmalarımız oldu. Ve bunun akabinde bayanlar, özellikle bu konuda hassas olan bayanlar telefonla bizi arayıp bu konudaki ne tür yardımda bulunabileceklerini dile getirdiler. Ve sağ olsunlar dile yardımcı da oldular bize. Yani bizim e, bu yardım çalışmaları dediğimiz ailemizle de paylaşım, paylaşımı takdirde daha iyi bir verim, daha içten bir çalışma haline geldiğidir. Şimdi yaptığımız çalışmaların noktasında da gittiğimiz e, esnaf arkadaşlar olsun, zengin insanlar olsun, sanki biraz güven bunalımı var. Gerek ortalığı karıştıran veyahut da karıştırmaya çalışan.
Nasıl, biraz bunu açar mısınız?
Yani efendim falanca yerden geldim, uzak bir diyardan geldim, şöyle bir yardım çalışması yürütmekteyim deyip de aldıkları paraları veyahut da yardımları suistimal eden insanların ortamı karıştırmasıyla e, gittiğimiz yerde sıkıntı var. E şimdi biz e, onlara güvenini kazanmak için şey teklif edebiliyoruz. Gelin işte bizim kardeş aile çalışmalarımız var. Kendiniz, biz karşılaştırın sizleri. Tanışın. Uygun gördüğünüz periyodik aralıklarla kendilerine yardım ulaştırın siz. Bu noktada biz olumlu tepkiler aldık. Hatta bazı e, esnaf arkadaşlar tuhaflaştılar. Yani e, siz o zaman niye bunu yapıyorsunuz? Hani bir e, menfaatiniz yoksa neden siz böyle bir şey yapıyorsunuz? E tabii biz diyoruz ki arkadaş bizim canımız yanmış. Biz gördüklerimizle biz yanıyoruz. Biz istiyoruz ki bir şekilde biz bu yetim, fakir insanlara bir şekilde yardımcı olabilelim. Kimimiz esnafız, kimimiz memuruz bu konuda çalışanlar. Hani bizim ihtiyacımız yok. Onlara güven aşılayabilmek adına biz birçok teklif sunuyoruz kendilerine. İsterseniz kardeş aile yapalım. İsterseniz onlar adına bir hesap açalım. Siz kendiniz onlar adına yatırın. Nereden geldiklerini de fazla bilmesinler gibisinden böyle. Vesaire vesaire çalışmalar yürütüyoruz böyle. Yani sağ olsunlar bize yardımda bulunuyorlar. Ama evet, tabii bizim çok uğraşmamız lazım. Hani esnaflar noktasında bu güveni dört dörtlük uygun bir şekilde oluşturabilmemiz için bizim esnaflar iyi dolaşmamız gerekir. Şimdi karşımıza şöyle bir şey çıkıyor.
Onu birazdan başkanıma da soracağım bu konuda ne gibi bir yöntem uyguluyorlar diye.
E, Şimdi e, affedersiniz, bu kez hem esnaflarla biz dolaşıyoruz hem de fakir aileleri, muhtaç aileleri, bilhassa yetimleri biz tespit ediyoruz. Onları tespit eden komisyonlarımız var. Bir. İkincisi, bir de bu konuda duyarlı vatandaşlar da bize ulaşıyorlar. Falanca yerde işte yetim bir aile var, miskin bir aile var, şöyle bir aile var diye. Bizim komisyonumuz gidip onları tespit ediyorlar. Onların mazlumiyet, mağduriyet durumlarını, derecelerini derecelendirdikten sonra bize bildiriyorlar ve biz de bu noktada köprü olmaya çalışmaktayız.
Evet. Şimdi ben tekrar başkanıma döneyim. Ee, birazdan yine size döneceğim. Mutlaka değişik manzaralarla karşılaşmışsınız. Onlardan birkaçını sizden almak istiyorum. Zira dediğim gibi bugün güzel bir anekdotla karşılaştık. Evet, e, Çaycı abimize de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinden. İbrahim Halil abim, şimdi bu ihtiyaç sahipleri, aileleri tespit etmede e, ne gibi bir yöntem uyguluyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bu konuda e, hangi aşamalardan geçiyorsunuz üyelerinizle birlikte? Yani nedir kriteriniz, nedir sizin?
Efendim şu anda biz dernek çalışmaları tamamen komisyon olarak komisyon üzeri çalışmaktayız. Mesela e, tespit komisyonlarımız, tespit komisyonlarımız bize müracaat eden ailelere gidip onları kendi yerlerinde inceleyip ona göre raporu yönetim kuruluna sunuyorlar. Yönetim kurulu da onu inceleyerek artık yardıma gerçekten muhtaç mıdır, değil midir ona göre karar verir. Ya yardım edilir ya da edilmez. Bu yardım, tespit komisyonu e, o fakir aileleri üç kategoriye alırız.
Üç kategori.
Yani evet, birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece. Fakat ilk etapta e, öncelik birinci dereceye biz hak tanıyoruz. E, artık elimizdeki imkanlara bakıyoruz. Elimdeki, elimizdeki imkanlar varsa, fazlaysa bu sefer ikinci e, kategori, ikinci derecelere geçiyoruz. Bu şekil devam ediyoruz. E, ikinci bir komisyonumuz bu sefer bağış alma komisyonu. Hani bir vatandaş bize müracaat ederse bu kadar bağış e, yapmak istiyorum. Biz
Özür diliyorum. E, tüzüğünüzde bağış alma diye bir şey var mı? Yani bunu e, resmiyete dökmüş müsünüz? Var mı böyle bir izniniz?
evet, yani tüzüğümüzde vardı. Biz de ona göre hareket ediyoruz. Zaten tüzük dışına çıkamayız. Evet. Ee, bir de tespit komisyonu, e, bağış alma komisyonu, bir de dağıtma komisyonu. Biz bu iki merhaleden geçtikten sonra artık e, dağıtma komisyonuna işi devrediyoruz. Onlar da artık e, tespit komisyonundan bilgi alarak bu ailemiz hangi yerdedir, nerededir ona göre e, yardımı onlara götürmektedir. Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, birlikteliğimiz devam ediyor Umut Kapısı programında. Çok kısa bir aramız var. O kısa aradan sonra yine değerli Genel Başkan İbrahim Halil abim ve Yardım Komisyonu Başkanı Sayın Seyfettin Gündüz abimle birlikte programımıza kaldığımız yerden devam edeceğim. Evet, kısa bir aradan sonra programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.